Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle LYNX Chain projesini inceleyeceğiz. Dilerseniz hep birlikte detaylara geçelim. LYNX Chain'in temel mantığı stake edip kazanmak arkadaşlar. Buradan da zaten göreceğiniz bir şekilde stake yaptığımızda hızlı ve kolay bir şekilde kazanç sağlayabiliyoruz. Ayrıca günlük olarak da ödüller kazanacağımızı bizlere belirtmişler. E, Matic ağında bulunan bir proje arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten Matic ile buraya yatırım gerçekleştirebileceğiz. üç gün sonra açılacak bir proje olduğunu da sizlere belirtelim. Ek olarak burada white paper'ını vesaire inceleyebiliyorsunuz. Zaten sizlerle birazdan o kısmı da inceleyeceğiz. Burada liquidity kısmını görüyorsunuz arkadaşlar. Yani yaptığınız invest miktarı ve kazandığınız ödül miktarını buradan görüntüleyebileceksiniz. Yine yirmi dört saatlik hacmi vesaire buradan detaylı olarak bizlere gösterecekler. Bu kısımda yine referans kazançlarını görüntüleyebileceksiniz. Yani aslında detaylı bir şekilde tüm her şeyi bize web sitesi, web site içerisinde sunmuşlar. Yine referans gelirine baktığımızda birinci level'da yüzde beşlik bir referans geliri bulunuyor. Yine ikinci level'da yüzde iki buçuk, üçüncü level'da ise yüzde sıfır nokta beşlik bir referans geliri bulunuyor. Yine web site içerisine e, kripto paraları almak için bir kısım eklemişler arkadaşlar. Burada Apple Pay, kredi kartı kısmını vesaire kullanabiliyoruz. Gördüğünüz gibi zaten Türk lirasıyla bile işlem yapılabiliyor. Yani bu kısımdan e, bu tokenları alabileceğiz. Bunu da sizlere belirtelim. Yine network kısmını eklemek için kolaylıkla bize bir seçenek sunmuşlar. Direkt olarak Chainlist üzerinden bunları ekleyebiliyoruz. Yani bu kısmı da kullanabilirsiniz. Şimdi white paper'larına geldiğimizde arkadaşlar gördüğünüz gibi white paper'ları detaylı bir white paper. Bu kısımda projenin roadmap'ini görüntüleyebiliyorsunuz. Burada zaten şu anda projenin üç gün sonra açılacağını sizlere belirtmiştik. Ek olarak uzun süreli bir proje olacaklarını da yine bizlere belirtiyorlar arkadaşlar. E, Community'nin isteklerine göre ilerleyeceklerini de belirtmişler. E, uzun bir R O I'lerinin de bulunduklarını belirtiyorlar tabii ki. Buraları detaylı olarak inceleyebilirsiniz. Yine proje hakkında çeşitli bilgiler yer alıyor burada. Bir şema halinde de burada kazancı vesaire bizlere belirtmişler. Bu kısımda yine projenin tabii ki de investorlardan, developerlardan ve oluşturuculardan oluştuğunu bizlere belirtiyorlar arkadaşlar. Yine burada yüzde sıfır nokta beşlik bir R O I olduğunu belirtelim. Yani projenin iki yüz günlük bir R O I'si bulunuyor arkadaşlar. Bu mantık. Gördüğünüz gibi burada volümlere göre artarak artan bir R O I de bulunuyor. Yani R O I miktarımızı kısaltıyor aslında bu. Bu kısmı da, bu logaritma kısmını da inceleyebilirsiniz. Yine arkadaşlar burada gördüğünüz gibi minimum on matiklik bir yatırımla başlayabiliyoruz projeye. E, minimum tabii ki de sıfır nokta beşlik bir günlük R O I'si bulunuyor. Maksimum ise iki nokta beşe kadar çıkıyor bu. Bu tabii bizim yatırım miktarımıza ve proje içerisinde dönen volüme bağlı olarak değişiyor arkadaşlar. Yine bu kısımda tabii reinvest kısmı da bulunuyor. Ek olarak bir referans ödülü kısmı da bulunuyor. Projenin çeşitli güvenlik onaylarından da geçtiğini bizlere belirtiyorlar. Bu kısmı da inceleyebilirsiniz. Yine platform incelemesine baktığımızda burada yatırım yaptığımızda e, bu kısmın bu şekilde görüneceğini görebilirsiniz. Tabi yatırım yaptığımızda aslında miktarın artacağını söylemiştik sizlere. Burada zaten gördüğünüz gibi yüz matiklik bir yatırımda yüzde bir buçukluk bir gelir alıyor arkadaşlar. Yani günde bir buçuk matiklik bir ödeme alıyor. Bu kısımda yine ödül kısmından da bu şekilde ödüllerimizi talep edebiliyoruz. Yine Twitter üzerinde de aktif bir şekilde e, projeyi sürekli paylaşıyorlar arkadaşlar. Burada da sürekli paylaşımlar yapıyorlar. Buraları da detaylı olarak inceleyebilirsiniz ve yaklaşan etkinliklerden ve proje detaylarından ilk siz haberdar olabilirsiniz. Yine Matic alacağımız kısmı proje içerisinden direkt alabiliyoruz arkadaşlar. Yani herhangi bir swap işlemi yapmadan proje içerisinden bunları temin edebiliyoruz. Tabi Binance, MetaMask, Trust Wallet hangisi size uygunsa bunları gerçekleştirebiliyorsunuz. Yine projeye yatırım kısmını MetaMask ve Trust Wallet üzerinden yapabiliyormuşsunuz. Tabi proje içerisinde Matic kullanacağımızı da sizlere tekrardan belirtelim arkadaşlar. Yani genel olarak aslında projeyle alakalı anlatacaklarım bu kadar. Henüz yeni bir proje ve üç gün sonra çıkacak bir proje. O yüzden çıktığında daha detaylı konuşabiliriz proje hakkında ve gidişata göre yeni videolarda çekebiliriz arkadaşlar. Bunu sizlere belirtelim. Tabi yine de her videoda olduğu gibi bu anlattıklarımızın bir yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere belirtelim. Bu ve bunun gibi daha fazla video istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Autonomy is an illusion.